Bir zamanlar, yüksek ağaçlar ve gevezelik eden dereler arasında yer alan büyülü bir ormanda bir grup neşeli goblin yaşardı. Bu goblinler yaramaz ya da kötü niyetli değillerdi, bunun yerine neşeli doğaları ve neşe yaymaya olan sevgileriyle biliniyorlardı. Neşeli goblinlerin lideri Sparkledisk adında canlı bir adamdı. Her adımda şıngırdayan çanlarla süslenmiş, parıldayan yeşil bir şapkası vardı. Sparkledisk'in hayattaki misyonu ormanı daha mutlu bir yer haline getirmekti ve bunu bulaşıcı kahkahası ve sınırsız enerjisiyle başardı. Güneşli bir sabah Sparkledisk, Goblin arkadaşlarını Twinkletos, Gigglesnort ve Volivik özel bir toplantı için bir araya getirdi. Büyülü açıklıkta açan rengarenk çiçeklerle çevrili, yumuşak yosun yatağında daire şeklinde oturuyorlardı. Sevgili dostlar, Sparkledisk şunu duyurdu, bir fikrim var. Ormanın her yerine neşe ve kahkaha yaymak için bir büyük goblin galası düzenleyelim. Yaşlı bilge baykuşlardan oyunbaz sincaplara kadar tüm yaratıkları davet edebiliriz. Neşeli goblinler ellerini çırptı ve onaylayarak tezahürat yaptılar. Hemen büyük goblin galasını planlamak için çalışmaya başladılar. Twinkletos hızlı ayaklarıyla davetiyeler hazırlayıp ormanın her köşesine ulaştırmaya gönüllü oldu. Kıkırdama uzmanı Gigglesnort, oyunların ve yarışmaların düzenlenmesi görevini üstlendi. Grubun sanatçısı Volivik, açık alanı büyülü bir harikalar diyarına dönüştürmek için renkli dekorasyonlar yapmaya başladı. Büyük Goblin Galası günü yaklaşırken havayı heyecan kapladı. Tüm orman beklentiyle doluydu ve normalde içine kapanık yaratıklar bile bu neşeli havayı yakalamaktan kendini alamadı. Bilge yaşlı baykuşlar onaylayarak öttüler ve sincaplar neşeyle gevezelik etti. Gala gününde büyülü açıklık peri ışıklarıyla parıldıyordu ve ağaçlardan gökkuşağı renginde flamalar sarkıyordu. Gösteriler için çiçeklerle süslenmiş bir sahne kurulurken, leziz ikramların aroması havaya yayıldı. En güzel kıyafetlerini giymiş neşeli goblinler orman sakinlerini kollarını açarak karşıladılar. Büyük Goblin Galası, parıldayan parmakların onun inanılmaz dans hareketlerini sergilemesiyle başladı. Eşi benzeri olmayan bir çeviklikle dönüp sıçrarken orman yaratıkları alkışladı ve tezahürat yaptı. Gigglesnort bir kahkaha yarışmasına ev sahipliği yaptı ve çok geçmeden tüm açıklık, kıkırdama ve kahkahalardan oluşan neşeli seslerle yankılandı.
Volivig, sihirli boya fırçasıyla ormanın büyüleyici hikayelerini anlatan canlı resimler yarattı. Bilge yaşlı baykuşlar takdirle öttüler ve kelebekler etrafta kanat çırparak sanatsal gösteriye canlı renklerini eklediler. Gecenin en önemli olayı Sparkledisk'in stand-up komedi rutiniydi. Şakaları ve komik anekdotları herkesi ikiye böldü ve atmosfer sıcaklık ve mutlulukla doluydu. Gece ilerledikçe dostluklar oluştu ve ormanın bir zamanlar bölünmüş olan yaratıkları sevinç ve neşe ruhu içinde bir araya geldi. Büyük Goblin Galası muazzam bir başarıydı ve neşeli goblinler, büyülü ormanın kahramanları olarak selamlandı. Büyük ve küçük yaratıklar o büyülü gecenin anılarını yaşatmaya devam etti ve mutluluk ruhu, gala bittikten çok sonra bile havada kalmaya devam etti. O günden sonra, ormanda ne zaman biri morali bozulsa ya da canlanmaya ihtiyaç duysa, neşeli goblinlere bakıyorlardı. Sparkledisk, Twinkletoes, Gigglesnort ve Volivig mutluluğun koruyucuları oldular ve Büyük Goblin Galası'nın büyüsünün büyülü ormanın kalplerinde sonsuza kadar yaşamasını sağladılar. Ve böylece neşeli goblinler neşe, kahkaha ve tezahürat yaymaya devam ederek ormanı gelecek nesiller için gerçekten büyülü bir yer haline getirdi.